Trendyol Süper Lig'in 18. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Alanyaspor'a konuk olacak. Süper Lig'de ilk devreyi namağlup bitiren Fenerbahçe, devre arasında yarı finalde Samsunspor'u, finalde de Galatasaray'ı mağlup ederek Süper Kupa'nın sahibi olmuştu. Teknik direktör Domenico Tedesco yönetiminde önemli bir yükseliş yaşayan Sarı Lacivertliler, ikinci yarıya 39 puanla 2 sırada başlıyor. Alanyaspor Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 18 haftasında 18 Ocak Pazar günü deplasmanda Corendon Alanyaspor ile karşı karşıya gelecek. Alanya Oba Stadında oynanacak ve saat 20.00'de başlayacak müsabakayı hakem Mehmet Türkmen yönetecek. Mücadele beIN Sports 1 ekranlarından canlı olarak yayımlanacak. Muhtemel 11'ler Alanyaspor, Ertuğrul, Lima, Aliti, Ümit, Hadergjonaj, Maestro, Janvier, Ruan, Hagi, Güven, Uijo. Fenerbahçe, Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Mert, Guendouzi, İsmail, Asensio, Talisca, Kerem, Duran. 20. randevu Trendyol Süper Lig'in 18. haftasında yarın karşılaşacak Fenerbahçe ile Corendon Alanyaspor, 20 kez ligde mücadele edecek. İki ekibin bugüne kadar 19 lig mücadelesinde Fenerbahçe 11 kez sahadan galip ayrılırken 5 maç beraberlikle sonuçlandı. Alanyaspor ise 3 karşılaşmada Fenerbahçe'yi mağlup etmeyi başardı. Sarı lacivertli ekip, bu maçlarda 41 kez gol sevinci yaşarken kalesinde 19 gol gördü. FENERBAHÇEDE 4 eksik Fenerbahçe, zorlu deplasmanda 4 oyuncusundan yararlanamayacak. Sarı lacivertlilerde sakatlıkları bulunan Levent Mercan ve Archie Brown'un yanı sıra bireysel çalışan Edson Alvarez karşılaşmada forma giyemeyecek. Bu isimlerin yanı sıra milli takımında bulunan Youssef En-Nesyri zorlu müsabakada takımını yalnız bırakacak. Sınırda 3 isim. Fenerbahçe'de 3 oyuncu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Sarı lacivertlilerde yeni transfer Anthony Musaba, kart görmesi durumunda cezalı duruma düşecek. Öte yandan sakatlıkları nedeniyle karşılaşmada oynamayacak Archie Brown ve Edson Alvarez de sınırda yer alıyor.